Öyle çözme böyle çöz serimizin sıradaki sorusunu Onat isimli bir öğrencimiz yorumlayacak. İyi bir polinom sorusu, bakalım neler söylemiş.
Evet, şimdi bu sefer önümüzde böyle polinom sorusu var. Okuyalım soruyu. Baş katsayısı eksi 1 olan 3. dereceden gerçel katsayılı px polinomu için bazı eşitlikler vermiş. Buna göre p1 kaçtır diye sormuş. Şimdi bu aslında hani benim ilk gözüme çarpan, bu zaten gerçek bir sınavda da soruldu. Burada kalıp bir ifademiz var. Onu şu şekilde düzenleyebiliriz. Hani burada dikkatli bakarsanız 2 kübü 8 1 eksi 7. 3 kübü 27 1 eksi 26. 4 kübü 64 1 eksi 63.
Onat sorudaki ilk engeli bayağı basit aştı gerçekten. Çünkü kübünün bir eksiği olması hem gerçekten biraz iyi bakan bir öğrenci için gözüken bir şey. Tabii küplerle işlem yapmak alışkın olduğu bir şey mi öğrencilerimizin bilmiyorum. Genelde iki katının bir fazlası, bir fazlası, iki katı gibi ya da karesi gibi ifadeler oluyordu bu artık en sağ yazdığımız kalanlar için. Burada ilk engeli güzel aştı, merak ediyorum. İkinci bir engel daha var ama çok daha tehlikeli bir engel. Onu da aşarsa sağ salim çıkacak bu sorudan. İzleyelim bakalım.
O zaman bizim kurgulayacağımız polinomda sonda bir x küp eksi 1 olarak toplama işlemi yapmamız lazım. Onu şimdi bir yazalım. Hani şu şekilde yapabiliriz. Baş katsayısı eksi 1 demiş. Eksi 1 yazdım. Buradaki 2, 3 ve 4'ü ben kök olarak alacağım. En sonda düzenleyeceğim. Px eksi 2, x eksi 3, x eksi 4. Şimdi burada bunları yerine yazdığımda 0 oluyor. Ama ben demiştim ki en başta kübünün bir eksiği. Buraya da bir x küp eksi 1 ekleyebiliriz. Şimdi polinomumuzu kurguladık. Buradan sonra artık yerine 1 yazacağız ve çıkan sonuca bakacağız.
Şurada duracağım. Polinomu kurguladık dedi. Maalesef ikinci engele takıldı. Çünkü yazdığı polinom bizim polinomumuz değil. Öyle gözüküyor ama değil. Neden? Şimdi üçüncü derece olduğu bir gerçek. Zaten soruda söylenmiş. Tamam. Kalan da tutuyor. Onda da sorun yok. Ama şu an onun yazdığı polinomun baş katsayısı eksi 1 değil. Hatta daha garip bir cümle söyleyeceğim. Onun yazdığı polinom üçüncü dereceden mi? Üçüncü dereceden de değil. Neden? Şuna çok dikkat edelim. Şu an Onat'ın yazdığı x eksi 2, x eksi 3, x eksi 4 çarpımından bir x küp gelecek. Önünde de eksi var. Etti sana eksi x küp. En sağ tarafta ne var? Artı x küp. Gitti bunlar. Ne oldu şimdi? Bu polinomun neresi 3. dereceden? Kalmadı ki öyle bir şey. Yazdığın polinom 2. dereceden bir polinoma düştü aslında. Ama bizde nasıl bir alışkanlık var? Maalesef hani bununla ilgili böyle bir soru gelir mi bilmem ama çok çeldirici bir şey. O baş katsayı en başta olunca baş katsayı olmayı hak ediyor zannediyoruz. Hemen yan tarafında uzakta başka o dereceye eşit olan birileri var mı yok mu? Çoğu zaman umurumuzda olmuyor. Ahmet özelinde ibretlik bu olaya imza atmış olacağız. Herkes dikkat etsin lütfen. Bakalım son cümleleri nelermiş Ahmet'in. Onu dinleyelim. Özür dilerim Ahmet deyip durdum. Onat'ın bakalım neler söylemiş.
P1 eşittir eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 artı eksi 1'in kübü kaçtır? 1 eksi 1'den bunlar gider. Şimdi burayı bir çarpalım. Şurası 6 eder. Şurası 1 eder. 6 çarpı 1'den cevabımız 6 olacak. Bir de Mahsun Hoca'dan dinleyelim. Ben de bu şekilde kısa yolu öğrenmiş olacağım. Evet,
Şimdi tabii burada çok da şanssız. Çünkü rastgele yazmıştım ben bu sorunun şıklarını. Açıkçası soruyu öyle hani doğru cevabın sağına soluna bir şeyler yazdım. Onun o yanlış mantıkla hazırladığı konseptteki cevap geldi A şıkkına çarptı. Yani kötü bir gün geçirmiş aslında Onat gerçekten tek kelimeyle. Şimdi bakalım neler konuşacağız. Birincisi onunkine benzer şeyler söyleyeceğim. Aslında neredeyse aynı şeyleri söyleyeceğim. Neydi kökler? Dediği gibi x eksi 2 hani kök gibi kabul edeceğim şeyler. Buralarda hiçbir sorun yok. Gayet iyiydi. X küp eksi 1. Burası da doğru. Çünkü şu an ben 2 yazdığımda 7'ye gidiyorum. Doğru, doğru, doğru. Peki şu an bu x küplerin, yani daha doğrusu 3 tane x'in çarpımı ne? X küp. Peki burada ne var? X küp. Şu an bu polinomun baş katsayısı kaç? 2. 1 değil. Şurada 1 yazıyor diye 1 diyemem. Çünkü toplam sol taraftaki şu taraftaki dereceyle bu derece aynı. İlk defa böyle bir soru gördüm muhtemelen. Normal, bu yorumların hepsi normal. O halde benim baş katsayıyı eksi 1 yapabilmem için burada da artı 1 olduğu için başına eksi 2 yazmam lazım. Şuradan ne gelecek? En büyük derece eksi 2x küp. Buradan da x küp, bunlar gidince eksi x küp, yani istenen şey olacak. Demek ki benim aradığım format tam da bu. Yani onun deyimiyle o başta durması gereken, ki başta duranlara biz baş katsayı diyemeyiz. Bütün derecelere bakmamız lazım. Baş katsayı, yani oraya gelecek kişi eksi 2. Sonuç olarak baş katsayı da eksi 1 oldu. En sağdaki x küple sadeleştiği için. Şimdi gelelim bakalım. 1 yazalım, bunu da merak ediyorum. Cevap kaç çıkacak? Eksi 2, 1 yazıyorum. Burası ne oldu? Eksi 1. 1 yazıyorum. Burası eksi 2. Burası eksi 3. 1 yazıyorum. Evet, gerçekten burası 0. Çarpıyorum şimdi. Ne oldu? 4 tane eksi çarpılmış. Artı 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. Eksiler de artı oldu. Doğru cevabımız 12, yani B şıkkı doğru cevap olacaktır. Umarım bu çözüme Onat <laughs> kızmayacak diye umut ediyorum daha doğrusu. Çünkü çok emin bir şekilde yaptı her şeyi. Gayet haklı çünkü genelde sorularımızda reflekslerimiz bunu bize yaptırtıyor. Kafamızı kaldırmamız lazım. Derece dediğimiz şey polinomun hemen yanı başında duracak kadar, yeri sabitlenecek kadar basit bir şey değil. Kafamızı kaldırıp her tarafta ne olup ne olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.